Merhaba dostlar, ben Ömer Şahin. Bugün YouTube'da ilk videomu çekeceğim. Bomba bir video ile geldim. Ee, WordPress'te web sitesi hızlandırma Web on aracılığıyla yapacağız. Burada gördüğünüz bütün hızlandırma eklentilerini kullandım hemen hemen. dört beş tane web sitesi hızlandırmak için birçok eklentileri kullandım. Hiçbirinden olumlu bir sonuç alamadım. Bu eklentiyi iki gün önce buldum. Şimdi sizinle birlikte deneyeceğiz en baştan. Bu web sitemiz. Tekrardan web sitemize gidelim. Buradan linkini aldım. PageSpeed'de hızına bakalım. Buradan baktım. Bu analiz, analiz ederken biz eklentimizi indirelim. Buradan plugin'a giriyorum. Add new deyip buradan Web on yazıp eklentiyi buluyorum. Eklentimiz bu. İndiriyorum. Sitemize bakalım. Gördüğünüz gibi şu an web sitenin hızı elli iki. Masa üstünde de bakalım seksen altı. Mobilde şu hatalar var. Bir de eklentimizi kurduktan sonra kontrol edelim. Eklentiyi indirdim. Şöyle bir sayfayı yeniliyorum. Buradan tekrardan eklentiye gidiyorum. Burada aktif diyorum. Aktifleşmesini bekliyoruz. Şuradan connect'e bastım. Yüklenmesini bekliyorum. Şuradan Google hesabımla giriş yapayım. Bu eklenti yeni çıktı herhalde. Bir otuz bin indirmesi var şu an. Ee, baya güzel bir eklenti ama web sitesini baya hızlandırıyor. Burada web sitenizin içeriğine göre seçebilirsiniz. Ben dijital ajansı seçeceğim. Kaç tane web sitesi yönetiyorsunuz? Ben bir üç diyeceğim. Şurada Web onun tam olarak ne iş yaptığını, e, sayfayı nasıl hızlandırdığını her şey yazıyor. Bunu yorumda bırakacağım. Buradan inceleyebilirsiniz. Şuradan bir hata veriyor. Yeni olduğu için herhalde. Ben de sürekli verdi bu hatayı. Şuradan sitesine gelme diyelim. Tekrardan kontrol edeyim.
Şu an optimize etmesini bekliyorum. Ha bu arada ee, optimize etmeden önce web sitenizden yedek almayı unutmayın. Çünkü fotoğrafları sıkıştırıyor. Şöyle bir hata verdi büyük ihtimal. Bir yenileyelim. Tekrardan bakayım. Bir hata veriyor da. Bakalım şimdi eklentiye. Ufak bir sorun aldım web sitesinde, e, görüntüleri sıkıştırdığı için açmadı web sitesini. Bu arada mailime gidiyorum. Şuradan mailime giriyorum. Bunu onaylamanız lazım. Onayladıktan sonra bekleyelim. Burada görüntüleri sıkıştırdıktan sonra devam ederiz. Bir beş altı dakika aradan sonra e, web sitemizi optimize ettik. Şimdi burada size hemen göstereyim. Şurada eskiden yüklenme süresi yedi saniyeydi. Şu an bir nokta sekiz saniyeye düştü. Mobilde altmıştan doksan ikiye çıktı. Ee, masa üstünde iki nokta dörtten sıfır nokta dörde düştü. yüzde elli üç iyileştirdi. Bir kontrol edelim hemen web sitemizi. Bir cache'lerimizi temizleyelim. Şuradan bütün cache'lerimizi temizleyelim. Web sitemize tekrardan gidelim. Kopyaladım. Gizli sekme açıyorum tekrardan. PageSpeed'e giriyorum. Şuradan çerezleri de silebilirsiniz eğer gizli sekme açmadıysanız. Ben gizli sekme açtığım için çerez yok şurada, cookie'ler. Şuradan tekrardan giriyorum. Ee, Türkiye'de daha bu eklentiyi kullanan yok. Bayağı bir araştırdım. Bayağı da güzel işe yarıyor. Bence bir ilk olacak Türkiye'de. Aynı zamanda size kayıt linkini falan da vereceğim. Şuradan şunu da göstereyim. Bu video başlangıcında aldım. yüzde elli iki. Şu sorunlar üç buçuk saniyede açılması. Şuradaki sorunlar. Şimdi buradan bakalım. yüzde seksen altı. Şurada hemen hemen sorun kalmamış. Masa üstünde yüzde doksan dört artışı görebiliyorsunuz. Tekrardan bir kapatayım burayı. Bir de buradan kontrol edelim.
Şuradan daha fazla sayfayı optimize et deyip mesela yirmi sayfalık bir web siteniz var. En çok kullanılan sayfanın linkini girerek buradan optimize edebilirsiniz. Aynı zamanda buradan tekrardan dashboard'a gidiyorum. Şurada page sayfalara gidiyorum. En çok kullanılan sayfanız, mesela en çok kullanılan sayfamı göstereyim. Bu arada hızı da görüyorsunuz mesela. Şurada Scott Umzug deyince girmesi bir buçuk iki saniye sürüyor. Web sitesi bu kadar hızlı değildi. Yani sadece PageSpeed'de hızı yükseltmedi. Web siteyi de bayağı hızlandırdı. Bunu gözle görebiliyorsunuz. Şuradan ne yapacaktım? Tekrardan web sitesine gittim. Şuradan Scott Umzug'a giriyorum. Dashboard'dan page'e benim en çok sayfam, en çok kullandığım sayfamı açayım şimdi. Buradan Umzug en çok kullandığım. Ondan sonra şu Scout Umzug Moabit. Bir de serviste Entukumpluk var. Bunları optimize edeceğim. Tekrardan page'e gittim. Şurada Berlin. Berlin'i optimize ediyorum. Optimize ederken iki dakika beklemeniz lazım. Başka sayfayı optimize edemiyorsunuz. Burada bastığınız zaman da hata veriyor zaten. Beklemeni istiyor. Sayfaları optimize ettim. Şimdi buradan da size gösteriyorum hemen. Burada hızımızı görebiliyorsunuz. sıfır üçten sıfır altıya düştü. altı saniyeden iki saniyeye düştü. Buradan tekrardan page'e gidiyorum. Şuradan kapatıp optimize ettiğim sayfayı gösteriyorum. Bu arada en çok kullandığım en önemli noktalardan biri en çok kullandığınız sayfayı, en çok ürününüzün veya blog sayfası, blog sayfanızı optimize etmeniz sizin için çok çok daha iyi olacak. Ee, bu arada bu eklenti Türkiye'de daha kimse paylaşmadı. <laughs> İlk ben paylaşıyorum. Eğer beğenip yorum yapıp abone olursanız böyle güzel yeni eklentilerle tek eklentide e, site hızlandırıcı, işinize yarayacak şeyleri paylaşırım. Yani birçok videolar izledim. Adam yirmi adımda web sitesini hızlandır diyor. yirmi adımda web sitesinin hızı yetmişi sekseni geçmiyor. Şimdi e, tekrardan şuradan da ben bir kontrol ediyorum. Şurada gördüğünüz gibi altı tane sayfamı optimize ettim. Ücretsiz eklenti olduğu için altı tane sayfayı e, altı tane sayfayı optimize edebiliyorum. Şuradan C D N'e de bağlayabilirsiniz. Ben bu sayfamı bağlamadım. Diğer sayfalarıma bağladım. Onları da size hemen gösterebilirim isterseniz. Gizli sekmeden açayım. Onların hızını da gösterebilirim. Onları da optimize ettim. Şurada girdiğim an saniye bile sürmüyor. Bu web sitesini hızlandırmak için ben üç dört aydır uğraşıyorum. Web sitesinin hızını elliye çıkaramadım. Şu an bu web sitesinin hızını da kontrol edelim. Buradan page'e gidelim. Hatta yeni sekme açayım. Şuradan tekrardan page'e gittim. Şuradan göstereyim.
dört beş ay boyunca web sitesinin hızını ellinin üstüne çıkaramadım. Şu an tek bir eklentiyle yüzde doksan beşti dün akşam baktığımda. Aynı zamanda bu ChatGPT'nin yaptığı bir eklenti. Web sitelerini optimize ediyor. Görselleri sıkıştırıyor. Şurada da görebilirsiniz her şeyi. Şurada faydalarını ondan sonra tekrardan analiz edip bakabilirsiniz. Ben şu sayfayı tekrardan kontrol etmek istiyorum. Bu açıla dursun. Buradan yeniliyorum. Şuradan da görebilirsiniz yüklenme süresini. Masa üstünde dört saniye, mobilde iki saniye. Bu mobilde dört saniyenin üstündeydi. Şu an bayağı hızlandı ve tek eklentiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, şuradan da şu linki paylaşıyorum sizinle. Bu linkten kaydolup abone olabilirsiniz.